Ben e, üç Mayıs iki bin on sekiz yılında babamı kaybetmiştim. Yaklaşık üç ay sonra da e, tansiyon, birdenbire bir tansiyon hastalığı başladı bende. O tansiyon olayından sonra e, ben yaklaşık beş yıl ilaç kullandım. beş Ocak'taki demonuza e, çok da inanmayarak katıldım. Çok ağladım. Ve yedi Ocak'tan bugüne kadar, şu ana kadar hiçbir şekilde tansiyonum çıkmadı. Zannediyorum başına gelmedikçe e, hikaye gibi geliyor ki Allah size uzun ömür versin.
Genelde yüzde doksan e, travmada bir bir yani sıvıyla ilgili bir durum oluyor.
Sıvı. Ben babamı beyin kanamasından kaybettim.
Beyin kanaması olduğu için sizin beyniniz
Aa, beyin kanaması, beyin kanaması bir sıvı.